Herkese selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün yine Minecraft'tayız ve arkadaşlar kaldığımız yerden yine devam edemiyoruz. Görüyorsunuz yeni dünyadayız arkadaşlar. Şimdi ise yeni haritayla devam ediyorum. Normalde o son olacaktı. Yani bir önceki haritamız son harita olacaktı ama bu kadar ilerlemişken bırakmak istemedim. Şimdi ise videoyu keseceğim arkadaşlar. O seviyeye tekrar getireceğim oyunu. Ondan sonra devam edeceğiz. Yani yine Nether portalını açacağız. Elmas set çekeceğim yine tekrar ve devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şimdi sizi fazla oyalamak istemiyorum. Geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, sonunda 4 günün ardından başardım. Sonunda geldim. Portalımızı açtık. Zor oldu biraz ama oldu. Böyle sandıklar falan dolu hep. Büyü falan bastım bunlara. Elmas setim yok. Sadece büyüledim bunları. Artı olarak hiçbir şey yok yani. Şimdi direkt gireceğim abi. Yani şurada bir yemekleri alalım yanımıza. Tahta da var lan. Tahta almadık bak. Yapıştır baba. Evet. Geldim ben buraya girdim. Buradan galiba çıkış. Selam gençler, ne haber? Abi fare gidiyor ya. Pili bitiyor herhalde. Devam. Abi ben şuranın konumunu bir alayım da. Hedefim kale bulmak. Arkadaşım çık git şuradan. Burada bir cacık yok. Ben bu tarafa doğru gideceğim. Çıkış var mı acaba, yoksa burada mı kaldık? Vallahi burada kaldık herhalde ha. Nasıl çıkacağımı da bilmiyorum. Böyle yardıracağım abi.
5 minutes later.
Abi sonunda çıktık. Ben şuraya şöyle bir işaret koymak istiyorum burayı kaybetmemek adına. Ya şuranın da ben bir telefon not edeyim. Abi değişik değişik ses çıkartıyorlar ya. Şöyle aşağı doğru bir yol alalım.
5 minutes later.
Bak şimdi seyret. Anladım. Oğlum. Patlatacak bu bizi vallahi, dur. Üf.
Yok aga yok, bizi patlatacak.
2,000 years later.
Oo, mekanı kes. Bunlar bize çöker mi acaba? Tamam abi git lan işine. Şimdi vuracağım, bunlar da çökecek bana. Hiç gerek yok. Hala da geliyor ya. Abi sonunda ya. Vallahi sonunda ya. Yemin ediyorum bak pes edecektim ha. Ananı ne oluyor lan? Dur bir saniye arkadaşlar. Ne oldu? Elektrikler mi gitti lan? Abi monitör kaldı ya. Lan OBS'ten oynuyorum.
5 minutes later.
Evet, kaldığımız yerden devam. Abi ölüyorduk ya lan az daha. Allah'tan tam ucuna düştük var ya. Allah'tan blok da kalmamış. Vallahi geberip gidiyorduk ha. Blok. Ya biraz daha toplamam lazım. Tamamdır. Abi yap. Aha lan lan lan. Oğlum ne oluyor? Ha kaleye gelmedik lan, bir durun lan. Eyvah. Abi sıkıntı ya. Yaklaştırmaz şimdi onlar bizi oraya. Çözüm bulmamız lazım. Daha gittiler herhalde. Ya şimdi bu Allah'ım izle şimdi. Görmesi çok riskli çünkü giderken beni patlatabilir bu arkadaş. Aha gitti.
Gelin ulan. Hiçbir şey yok ya lan kalede. <clears throat> 3-4 taneler. Yapıştır. Geliyorum dur. Geliyorum geliyorum dur. Bekle. Nasıl ineceğiz oraya? Şuradan yardır abi. Abi benim şunu bir kırmam lazım. Ölmeyeceğim burada. Ölmeyeceğim burada. Öldük. Buraya kadar gelmişken yeniden başlamanın bir manası olduğunu düşünmüyorum. O yüzden seri sonu olacak. Bir sonraki bölüm Son Damla serisine sıfırdan başlayacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.